Evet değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Durusul Lugatil Arabiyye isimli kitapta yirmi, yirminci derse gelmiştik. Kaldığımız yerden devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Et-Dersul İşrûne yirminci ders. Leyla ve Selma arasında bir diyalogumuz var. Ya Selma, ey Selma, efi faslike talibatun minas-sini vel yaban. Senin sınıfında Çin'den ve Japonya'dan öğrenciler var mı? Bakın var mı ifadesini şu fi'den aldık. Zaten hemze burada istifham edatı cümleye mi, mı anlamını verdi. Var anlamını da şu fi'den aldık. Öyle olunca senin sınıfında Çin'den ve Japonya'dan öğrenciler var mı? Tabi cevap da ona göre olacak. Naam, evet, fi faslına, bizim sınıfımızda vardır. Hamsu talibatin minas-sini, Çin'den beş öğrenci ve erba'u talibatin minel yaban, Japonya'dan da dört tane öğrenci vardır. Ve semani talibatin min Endonezya ve Endonezya'dan da sekiz tane öğrenci vardır. Leyla ve fi faslina selasu talibatin minel hindi. Bizim sınıfımızda bakın vardır. Selasu talibatin minel hindi. Hindistan'dan üç tane öğrenci vardır. Ve sittu talibatin, altı tane öğrenci vardır. Minel Filipin, Filipin'den de altı öğrenci vardır. Ve sabu talibatin min Türkiye ve Türkiye'den de yedi öğrenci vardır. Selma, kem uhten leki ya Leyla? Senin, ey Leyla, senin kaç tane kız kardeşin var? Kem zaten kaç anlamına gelen bir istifham edatı. Bu sefer burada var anlamını veren şey şu lamdır değerli arkadaşlar. Kem uhtel leki ya Leyla. Ey Leyla, senin kaç tane kız kardeşin var? Li selasu ahavatin, benim üç tane kız kardeşim var.
Tabi değerli arkadaşlar, bu sayıların temyizi meselesi Arapçada önemli bir yere sahip. Onunla ilgili belki detaylara bakabilirsiniz ama kısaca şunu ifade edeyim. Özellikle üç ve on arasındaki sayılar on da dahil. Bu sayılardan sonra gelen kelimeler bakın çoğul olacak. Çoğul olacak birincisi. Harekesi mecrur olacak. Mecrur. Tabii ki cer alameti burada bakın. Kesra. Çoğul ve mecrur olacak. Bir de diğer bir kuralımız. Dikkat ederseniz burası müzekkerken sayılan değil mi burada temyizimiz müennes olarak gelmiştir. Yani bu iki kelime birbirine zıt olacak. Burası müzekker olsaydı bu selaseti olacaktı. Evet, bu hususlara dikkat etmek gerekiyor. Devam edelim. Ve kem ehalleki, senin kaç tane erkek kardeşin var? Li hamsetu ihvetin, benim beş tane kardeşim var. Leki selasu ehavatin ve hamsetu ihvetin, senin üç tane kız kardeşin, beş tane de erkek kardeşin var. Sanki bir hani istifham yok ama e, sanki vurgudan öyle bir anlamı çıkartıyoruz. Senin üç kardeşin ve beş erkek kardeşin mi var? Naam, evet. Çünkü cevap verdi bakın. Ve kem ehan ve uhten lek. Senin kaç erkek kardeşin ve kaç kız kardeşin var? Yani kemden sonra gelen kelime marife değil, nekre olarak geldi ve mansup. Kem ahan. Kem ahan. Kalıp böyle. Li erba'u ihvetin, benim dört erkek kardeşim ve erba'u ahavatin, dört de kız kardeşim var. Leyla. Li zemiletün, benim bir arkadaşım var. Bu zemile kelimesi daha çok iş arkadaşı ve okul arkadaşı için kullanılan bir tabirdir. İsmuha Hatice'tü, onun ismi Hatice'dir veya ismi Hatice olan bir arkadaşım vardır. Leha semaniyetu ihvetin, onun yani Hatice'nin vardır. Ee, sekiz erkek kardeşi ve semani ahavatin, sekiz tane de kız kardeşi vardır. Yani on altı tane kardeşi var maşallah diyelim. Böylelikle parçamız bitti. Bakın biraz önce kuralı söyledik. Dikkat ederseniz. E, selasu, erba'u, bakın hamsu, sittu, seb'u, semani, tis'u, aşru. Yani üç ile on arasındaki sayılar.
Bundan sonra gelen kelimelere bakın. Evet, nekre olarak gelmiş, çoğul. Cemi olarak gelmiş, mansup gelmiş. Hepsinin harekelerine bakın. Ama dikkat ederseniz bunların hepsi müennes, yani temyiz dediğimiz bu sayılan öğrenciler hepsi müennes. Öyle olunca rakamların hepsi bakın müzekker gelmiş. Selasu, erba'u, hamsu, sittu, sebu, semani, tisu, aşru şeklinde. Dediğimiz gibi eğer şu tullabin olsaydı mesela, tullabin olsaydı erkek öğrenci, bu durumda burası evet aşaratı, aşratı olacaktı değerli arkadaşlar. Aşratı, tullabin, yani zıt olarak gelecek, müennes olacaktı. Evet, okuyalım. İkra vektüb, oku ve yaz. Fi beytina selâsu gurafin. Bizim evimizde üç oda vardır. Tabi burada değerli arkadaşlar biraz önce hani müennes olduğu için dedik. Diyeceksiniz ki guraf kelimesi müzekker ama bu bakın zıttı gelmemiş. Değerli arkadaşlar çoğullarına değil bunların müfretlerine itibar ederiz. Yani bunun müfreti neydi? Gurfetündü. Öyle olunca bu müennes olarak kabul edilir. Zaten gayri akiller malumunuz müfret müennes olarak kabul ediliyordu. Fil camiatı aşru hafilatin, üniversitede on tane otobüs vardır. Fi hazihil medreseti, bu okulda semani müderrisatin, sekiz tane bayan öğretmen vardır. Abbasu lehu seb'u benatin, Abbas'ın yedi tane kızı vardır. Fi beytina tis'u decacetin, bizim evimizde bakın vardır. Tis'u decacatin, dokuz tane tavuk vardır. Fil camiatı hamsu külliyatin, üniversitede beş fakülte vardır. El camia üniversite için kullanılan bir isim ama o üniversitede bulunan bölümler için, fakülteler için külliyetün kelimesi kullanılır. Onun çoğu da külliyatin şeklinde gelir bakın. Hamsu külliyatin. Fil müsteşfa aşru tabibatin, hastanede on tane bayan doktor vardır ve erba'u mümerridatin, dört tane de hemşire vardır. Halidun lehu selasetu ebnain ve erba'u benatin. Halid'in üç tane oğlu, dört tane de kızı vardır. Li hamsetu ihvetin, benim beş tane erkek kardeşim var. Ve sittu ahavatin, e, altı tane de kız kardeşim var. Fi hazel kitabi, bu kitapta vardır. Ne vardır? Aşretu durusin, on tane ders vardır. Lena, bakın bizim vardır. Bu sefer lam harfi cerini kullandık. Erbaatu a'mamin, dört tane amcam ve hamsu ammatin, dört ta, beş tane de eme veya halam vardır. Babanın kardeşi, kız kardeş için ammetün ifadesi kullanılır. Çoğulu da ammatun. Fi beledi, benim memleketimde hamsu camiatin, beş tane üniversite vardır. Fi zâliket dersi, bu derste semani kelimatin cedidetin, yeni sekiz tane kelime vardır. İndi selasu mecellatin, benim yanımda, bende üç tane dergi vardır. Evet, sayılarla ilgili güzel örnekler verilmiş. Şöyle ileriye doğru gittiğimizde karşımıza çıkan yeni kelimeler. El kelimatül cedidetü, yeni kelimeler. El mecelletü mecellatun, dergi dergiler. El harfu hurufun, harf harfler. Endonezya, Endonezya ülkesi. El kelimetü kelimatun, kelime ve kelimeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, böylelikle yirmi birinci derse de gelmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.